uydurma izahlarına evet. ortaya çıkar veyahut o devrin hak kitabı neyse onu kullanır. Mesela Hz. Musa devrinde Tevrat'ı kullanıyor. Evet. İsa zamanında İncil'i kullanıyor. Evet. Mesela Hz. İsa'yı ihbar eden kahpe de öyle. Evet. O kahpeye sorsan ne diyecek? İncil'de zaten demedi mi İsa birisi ihbar edecek diyor. Mesela. Evet. Değil mi? Evet. Allah diyor bunu diyor. İşte evet. Allah'ın emrini ben de yine getiriyorum diyor. Evet. Al sana münafık işte. Tamam, <laughs> evet hocam maşallah. Değil mi? Evet. Tam e, dediğiniz bak gibi. diyor İncil'de demedi evet. mi diyor İsa? Söyle diyor. Evet. Birisi ihan edecek dedi diyor. Değil mi? Yani Allah'ın hükmü bu diyor işte. Allah'ın hükmünü yine getiriyorum evet. Diyor. Evet hocam inşallah. Ama ne yaptı Romalılar da? Değil mi? Avuçlarından çivilediler. Ayaklarından çivilediler. Karnından çivilediler. Elhamdülillah. bir de kafasından çivilediler. İnşallah hocam. Ve belasını buldu. Elhamdülillah. İnşallah hocam. Çünkü Hazreti İsa için düşündüğünü Allah ona uyguladı. Maşallah. Değil mi? Evet hocam. Bas bas bağırıyordu ben Hz İsa Mesih ben değilim diye. Evet. Değil mi? Askerleri döve döve götürdüler nasıl sen değilsin dediler. Değil mi? Evet. Çünkü ihbar ettiği yere girdiğinde bir kişi var. Değil mi? Evet hocam. E, o da olsa olsa İsa olmuş oluyor onlara göre, askerlere göre. Evet hocam. Öyle. Halbuki ihbarcı. Allah onlara benzet, ona benzetildi diyor ayette. Benzetildi. Yani ihbarcı Hazreti İsa'ya benzetildi diyor. Ve onu İsa zannettiler. Hatta talebeleri bile İsa zannettiler. Onun için onu çarmıha gelirdi gözümüzden gördük diyorlar. Halbuki çarmıha gelen İsa değil. Yuda yüzler yot. Evet. Yehuda. Evet. inşallah beni niye terk ettin diyor. Elohi elohi diyor. Allah'ım beni niye terk ettin diyor. E sen Allah'ın peygamberine tuzak hazırlıyorsun. Allah seni terk etmiyor ki belanı veriyor. Maşallah. Değil mi? Biz. Evet. Tabi. Bağıra bağıra can verdi. Elhamdülillah. İnşallah. İnşallah hocam. Talebeler de hakikaten çarmıha girildi zannettiler. O yüzden İncil'e böyle yanlış düşünceler girdi. Halbuki İsa e, böyle bir şey olmayacağını onlar önceden söylüyor. Allah'ın tuzağı bozacağını da söylüyor. Evet. Değil mi? Evet. Yani bu konuda başarılı olamayacaklarını söylüyor. Ama buna rağmen orada böyle o konuda cahillik eden insanlar oldu. Ve böyle naklettiler. Kur'an'da tam doğrusuna çıkıyor Cenab-ı Allah. Ya Allah'ın peygamberi beni niye terk ettin der mi? Demez inşallah tabii ki. Peygamber söz olur mu böyle bir şey? Evet. lazım peygamber. Evet. Değil mi? Evet var gücüyle bağırır mı ben insan değilim diye? Bağırmaz tabii ki. Değil Şu mi? Da. Hatta Yuda, Yehuda yok. Evet. Şey örnek vermişiz hocam. Hazreti Yahya ağacın kabuğundayken keserlerken yine Allah'a tesbih ediyor. Tabii. Tam şehitlik anında. Ya Rabbi baki olan sensin diyor. Ya Rabbi baki olan sensin diyor. Maşallah. Maşallah. Evet, tesbih ede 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 şehit oldu maşallah. maşallah. Peygamberler korkmaz öyle şeyden. Çekinmezler. Yani şehit olmakta çekinmez. Evet hocam maşallah. Sevinç duyar, evet. iftihar eder. İnşallah. Değil mi bak? Allah zikrede ede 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 şehit oldu maşallah. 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 Hazreti Zekeriya'yı da Yahya'yı da ikisi de şehit ettiler. İnşallah. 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 Ki Yahya bir Hazreti İsa'nın çok sevdiği yardımcısıydı. Evet hocam. Çok çok seviyordu maşallah. O da Hazreti İsa'nın imtihanı oldu imtihanıydı. Evet. Ya yani talebelerin de imtihanı olmuş oldu. Bak mesela bak Allah şehit olması gerekiyor. Onu şehit ediyor. Evet. Bak şehit oldu diyor zaten. Evet. Allah şehit ya. Evet. Yani. Mesela peygamberleri şehit ettiler diyor Allah. Evet. Açıklıyor. Evet. Ama göğe aldığında da Allah tuzaklarını evet. bozdum diyor. Evet. Değil mi? Evet. Ma katelihu Allah katletmediler diyor. Asmadılar diyor. Bir daha söylüyor Allah. Lakin diyor benzetildi ona benzetildi diyor. Ve bu iddia da şüphe içindedirler zaten diyor Allah ayette. Evet. Allah onu kendi göğüne yükseltti diyor. Katını aldı diyor. Adamlar diyor ki ölmedi ama öldü. Yok kardeşim şimdi bu nasıl bir söz ya? Hazreti İsa ölmedi ama yok öldü diyorlar. Allah tuzağı bozdum diyor. Tuzak bozma nasıl olur? Ya onlar içinde seni temizledim diyor. Tahir ettim diyor. Ve tuzağı bozdum diyor öldürerek tuzak olur mu? Olmaz tabii ki. Inşallah. Değil evet. mi? Evet. Allah katımı aldım İnşallah. Hocam. İnşallah. Evet. İnşallah. i̇nşallah. i̇nşallah. Maşallah. Ama tabii onlar kendi kafalarına göre yorumlamaya çalışıyorlar. Bir, bir tek Hazreti İsa ile ilgili bu açıklama var. Evet hocam. Hayır İsa Allah öyle de yapar. Yani. O şekilde de yapar. Fakat Kur'an'da açıkça beyan ediyor. Çok salih. Evet. Anlaşılmayacak gibi değil. Evet hocam. İnşallah. i̇nşallah. Ve kütübisi dedi de bu çok açık vurgulanıyor. Evet. İncil'de bir yanlışlık olduğunda Kur'an onu şiddetle üstüne giderek açıklıyor. Evet. Mesela test ediyor. Evet. Ama Hz. İsa'nın yeniden dünyaya dönüşü ve Hz. İsa'nın göğe alınması çok mühim bir konudur. Çok mühim bir konudur. İnşallah hocam. Evet. Kur'an bunu tam tasdik eden uslup kullanmış Kur'an'da Cenab-ı Allah. İnşallah. Yani yanlış olan da tam aksine muhkem, bakın muhkem hüküm kullanıyor Allah, muhkem. Evet hocam. Mesela Allah üçtür demeyin diyor. Evet. Bakın demeyin. Net, muhkem ifade. Evet. İma yok. Evet. Değil mi? Çok evet. muhkemdir. Allah birdir diyor. Evet. Allah üçtür diyenler küfre düşmüştür diyor Allah. Evet. Net. Evet, i̇nşallah. Bak muhkem ayet. Ama bu konuda bu Hazreti İsa'nın göğe alınması ve yeniden yeryüzüne inişi konusu ki Hristiyan'ın temel inançlarındandır. Onu tam anlamını destekleyen ayetler var. Evet ve sadece Hz. İsa'ya mahsus olarak evet. mahsus olmak üzere ve kütüb-i hadislerinde meşhur hadisler, tevatür derecesinde hadislerde hep bu konuyu açıklar mahiyet. Evet hocam inşallah.